Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle efsane ötesi bir videoyla tekrar karşınızdayım. Dostlarım, biliyorsunuz ki şu an İngilizce dersinin üçüncü dersindeyiz ve bir önceki ders size Simple Present yani geniş zaman dediğimiz ders arkadaşlar. Bugün sizlere şimdiki zaman nasıl kullanırsınız? Şimdiki zaman nedir? Sizlere bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki daha iyi cümleler kurmak için bunlar gerekli. Ve dostlarım, şunu da asla unutmayın. Ee, İngilizce öğrenmek için kurslara on bin lira, yirmi bin lira para vermenize gerek yok arkadaşlar. Ben İngilizceyi sadece dört ayda evde öğrendim. Yani şu an gerçi bir, bir senelik bir İngilizce. Yani bunu yapabilirsiniz, anladın mı? Yani gidip kurslara gözünüzde büyütmenin bir anlamı yok. Kendinize inanın, yabancı arkadaşlarınız yapın. Ee, ne bileyim işte Amerika'dan olur, ne Endonezya'dan olur, istediğiniz her, ya İngilizce konuşan herkesle. Hiç fark etmez. Abiniz, ablanız da olabilir. Ya sadece kendinize inanmanızı istiyorum, anladınız mı? Ya burada çok basit yani, bir tahta kalem ta- sınıftayım yani. O yüzden dediğim gibi kendinize inanın. Bu seriyi takip ettikçe İngilizce öğretebileceğimi garantisini de veriyorum arkadaşlar size. Takmayın. Ee, fazla uzatmadan sizlere şimdiki zamanı anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şimdiki zaman dediğimiz olay, Türkçeden bahsedeyim ve aynı zamanda İngilizceyi zaten bilmek için bir tık da Türkçe bilginiz de olması lazım. Şimdiki zaman dediğimiz olay arkadaşlar İngilizce'deki yor'dur arkadaşlar. Yani İngilizce'de ing koyarsınız. Mesela örnek vereyim. İlk derste biliyorsunuz ki size öğretmiştim am is are falan nedir diye. Burada am is are, am is are'ı falan kullanacağız arkadaşlar. Am, I. Şimdi ben ne diyeceğim burada? Ben gidiyorum diyeceğim, değil mi? Gitmek fiili nedir arkadaşlar? Gitmek fiili. Gitmek fiili go. Şöyle yazayım. Go gitmek. Fiilleri yalın hallerini aynı zamanda ezberleyin. Bunlar sizin işinize yarar. Yani kelime ezberi yapmadan hiçbir şekilde İngilizce konuşmayı ve herhangi bir dil konuşmayı aklınızdan dahi geçirmeyin. Ki sadece kelime ezberi yaparak da hiçbir adım ilerleyemezsiniz İngilizce'de. Şimdi ben gidiyorum diyeceğim. Doğru mu? Ben şimdi gidiyorum. Aynı bir şekilde size öğrettiğim am'i işte are'ı, is'i koyacaksınız. İşte he ise is, işte ne bileyim you ise are'ı koyacaksınız. Bunlar önemli. They ise are'ı koyacaksınız falan. I am go. Bakın bu ne? Bu fiilin yalın hali değil mi? Şimdiki zamanda fiile ing takısını eklersiniz ki ben gidiyorum demek olur. Bakın bunu iyi öğrenin. Bu önemli. Çünkü ilerleyen konularda bunun üstüne konuşacağız. Ing. Ne oldu şimdi? I am going. Doğru mu? Ben gidiyorum oldu. Sen gidiyorsun demek için. You'dan sonra ne kullanıyorduk? You are kullanıyorduk değil mi? You are. Bakın bu önemli. Geniş zamanda ne dedik? Geniş zamanda e, you are demezsin. You go dersin. Sen gidersin. Bakın bunun ayrımını iyi yapın. Buna iyi çalışın. Kafanıza otursun. Geçmeyin diğer derslere. Geniş zamanda dediğim gibi o you go dersin. Sadece fiili koyarsın. İşte they go, they do, they look at falan. They bakar. Ee, ama şimdiki zamanda kesinlikle bu are'ı falan koyacak, koyacaksınız. Am ise, I am ise am yani. You ise are, they ise are, anladın mı?
You are yaparsın. Şuraya yazayım. Sen yapıyorsun. Değil mi? You are yapmak fiili neydi? Do. Do yalın hali. Yapmak fiili. Doğru mu? Ne koyacaksınız? Ing. Yapıyorsun. Ya o yor ekini buradaki ing ile vereceksiniz. You are doing it. Hani bu, bu da şey bir nesne gibi bir şey. You are doing it. Bunu yapıyorsun derler. Mesela she is, diyeceğim ki o kız bana bakıyor. O kız bana bakıyor. Ne diyeceğim? Bakmak fiili look. She is look. Bakmak. Look bakmak. Ing. Looking. Bitti. He is looking at me. Yani look'tan sonra at kullanılır. Looking at me falan diye. Dostlarım şimdi sizlere farklı örneklerle şurada gördüğünüz gibi şu an S S alın. S S alın, bu kelimeleri ezberleyin. Google aynı zamanda şey de yazabilirsiniz. Ee, en çok kullanılan yüz kelime falan. Bunlar sizin işinize yarar. Çünkü şu an bu videoyu izliyorsanız başlangıç seviyesinde bir insan olduğunuz için İngilizce'de. Belki beni desteklemek için de izliyor olabilirsiniz. Seviyorum sizi. Ee, böyle basit videoları, izle, şeyleri izleyin. Kelimeleri ezberleyin. Take, almak, do, yapmak, give, e, vermek, walk, yürümek. Anladın mı? Drink, içmek, use. Şimdi sizlere bunun hepsini he, she, it'de falan, I''de falan bir cümle kuralım. Siz de şu an kurun. Bu videoyu hala izliyorsanız durdurun, yorumlara örnek cümlenizi yapın bu kelimeler hakkında veya bildiğiniz kelimeler hakkında. Şimdi ne dersin? Ee, diyeceğiz ki mesela kız arkadaşlarına sor- sordu. Hey man, what's up dedi arkadaşı. Hey man, what's up? What are you doing dedi. Ne yapıyorsun dedi. Bak ne dedim? What are you doing? Anladın mı? Ne what are you doing? Hani size öğretmiştim ya. Are'ı soru cümlesinde öne alırsınız falan. Hani what you are doing değil de you are doing yapıyorsun. What are you? Are'ı aldı mesela başa. Hey dude, what are you doing dedi sana, anladın mı? Sen dedi ki hey dude, I'm doing okay. I'm doing okay. I'm just walking. Sadece yürüyorum. I'm just walking. I am just walking. I am walking. Sadece yürüyorum. Ee, dedi sana işte kız arkadaşı şey der, şey derler mesela. Hey, what the hell are you looking at me? Bana niye bakıyorsun? Bu biraz slang bir what the hell falan. Bu şey bir e, kötü bir şeydir. Küfür tarzında. What the hell are you looking at me der. Looking at me. What the hell are you looking at me? Anladın mı? Ya why you are doing some good things? Neden bazı güzel şeyler yapıyorsun? You got a, uh, you got a target in your life. You got a dream for making it real. Anladın mı? Uh, bunlara da geleceğiz. Sahiplik ekine. Get, have, işte had, got. Bunlara da bir derste sizlere değineceğim arkadaşlar. Kasmayın. Ee, sadece kendinizi bu videoyu bırakın. Ben size İngilizce öğreteceğim. Bunun gibi. Ee, what are you drinking? Ne içiyorsun? What are you drinking? I'm just drinking water. Sadece su içiyorum. I'm just drinking a bottle of water. Bir şişe su içiyorum falan. Bunun gibi. İngilizce Böyle öğrenilir. İngilizce size gelip bildiğiniz gibi biz on yıldan beri İngilizce dersi alıyoruz. Birçok insan İngilizce dersi alıyor okullarda. Öğrenemiyoruz arkadaşlar. Çünkü öğretim sistemi yanlış. İngilizceleri, İngilizceyi ya herhangi bir dili kullanarak öğrenirsiniz. Bakın. Ya aklınızdan düşünün, anladın mı? Kız mı gördün, bir erkek mi gördün? Yürüyor mu? Ulan walk neydi falan? Yürümek neydi? Walk. She is walking. Yani hemen düşün aklından. İşte anladın mı? Maybe you wonder what does your father do? What your father is doing? Maybe, anladın mı? Bak ne dedim? Belki babanın yaptığı şeyi merak ediyorsun falan. Bunlara da değineceğiz. Anladın mı? Böyle. Sonra aklına kur. Hmm, I think, bence I think he is just walking. He is just using something that he gonna use in somewhere. Anladın mı? Hani belki işine yarayacak bir şey kullanıyor bir yerde falan. Bunun gibi. Böyle kelimeler, cümleler kurun. Cümleler kurdukça sizin gelişiminizi destekleyecek. Çünkü bunlara ben size, dünyanın en iyi hocası gelsin buraya. Sizlere anlatsın İngilizce üç beş saat. Faydası yok. Neden? Çünkü siz çalışmıyorsunuz. Çalışacaksınız. Bakın e, insanların birçoğu da tembellik yapıyor zaten. Bu İngilizce videosundan çıkmaya başladı. Motivasyon videosu oluyor yalnız şu anda. Olsun, alışkınız. Başınız ağrıyacak. Ben bu İngilizce öğrenirken dört ayda öğrendim. Evet, kulağa belki zor geliyor dört ayda İngilizce mi öğrendim falan. Ha, şöyle bir şey var. Benim dört ay, dört ayda İngiliz, öğrendiğim İngilizce şu anki gibi zaten değildi. Ama ben kolay bir şekilde sohbetimi muhabbetimi edebiliyordum. Her türlü bir şekilde e, yabancı arkadaşlarla irtibat kurabiliyordum yani. Önemli olan budur zaten. Kendinizi kasmayın. İlk başlarda mükemmel zaten olamazsınız. İlk başta benim konuştuğum gibi veya güzel İngilizce konuşan insanlar gibi zaten konuşamazsınız. Böyle bir şey mümkün değil. Anladın mı? Bir native gibi konuşamazsınız. Hiçbir zaman. Sadece kelimeleri ezberleyin. Use var işte. Drink. See var. Bu see, I am seeing değildir bu arada. Görüyorum demek istiyorsan I see. Bu e, istisna bir kelimelerden bir tanesi. Onlara da değineceğiz zamanla. O yüzden hani kendinizi kasmaya gerek yok. Başınız da ağrıyacak. Dediğim gibi benim bir tane videom var zaten. Nasıl İngilizce öğrendim dört ayda diye. Başınız, başım ağrıyarak geziyordum. Ama hani yattığınız yerden de bir şey olmuyor yani. Dostlar kusura bakmayın da. Az biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Dalga geçen de olacak. Yapamazsın diyen de olacak. Ama e, siz şey yaptıkça, çalıştıkça, üstüne gittikçe e, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bunu asla unutmayın. İngilizce öğretiyorum. Niye? Çünkü bakın İngilizce öğrenmek size çok büyük bir saygı katar. Çok büyük bir şöhret katar. İngilizce öğrenmek size büyük iş kapıları açar. Bu böyledir arkadaşlar. Ben İngilizce öğrendikten sonra benim hayatım değişti. Şaka yapmıyorum, benim hayatım değişti. Ben hemşire, hemşirelik okuyordum. Sağlık meslekte. İngilizce sonra e, şimdi dile, İngiliz Dili Edebiyatı bölümüne geldim. Bir üniversitedeyim şu anda. Ve bana şu an bütün yurt dışının kapıları açık. Ve birçok da fırsat geliyor. Ya, tam böyle anlamıyla olmasa da birçok bir şeyler oluyor, anladınız mı hayatınızda? Hep bunlar İngilizce sayesinde. Birçok farklı şey öğrenebiliyorsunuz. İngilizceyi öğrenmek zorundasınız o yüzden.
Dediğim gibi basitten başlayın. Basit şeyler yapın. Give. Vermek. Mesela şununla bir tane örnek yapalım. Give. Vermek. Ne demek bu? Gerçi bu da C gibi bir istisna kelimedir. I am giving you demezler normalde. I give it to you derler mesela. Ee, ne derler? Şimdi sana bu şeyi vermek istiyorum. Want kelimesi var burada. Bu da bir tık farklı bir konuya kayıyor aslında. I just wanna want to aslında bu. I just wanna give you. Bak. I just wanna give you my love. Anladın mı? <laughs> Ne bu? I just sadece vermek istiyorum sana. Sadece sana vermek istiyorum. Aşkımı falan. Bu I am giving you diye bir kelime yoktur arkadaşlar. Şimdiki zaman desteklemez o. İstisna bir kelimedir. C gibi. Bu kelimelere de bir gün değiniriz. Genelde e, I give you derler. I gave you derler. Sana verdim. Bu geçmiş zamana da değineceğiz. E, üç beş ders sonra. Bu böyledir. Do'yu öğrendik. Kısacası tekrarlamak gerekirse I, I gibi, she gibi, they, we tarzı şeylerden sonra bunları size öğretmiştim. Are geliyordu hani he, is falan geliyordu ya. Bunlardan sonra fiili koyarsınız. Fiili ing eklersiniz. I'm going to the school. Uh, I'm just walking. I'm just running. I'm, I will run. Yani bu şimdi gelecek zaman bunu öğreteceğim bir sonraki derste. İşte bunun gibi I am taking some notes. Not alıyorum falan. I just wanna take a pen. Bir kalem almak istiyorum. Bunu want'ı öğreteceğim, takmayın. Bu tarz içerikler arkadaşlar. Bunları iyi ezberleyin. Umarım anladığınızı düşünüyorum. Çünkü basitten anlattığımı düşünüyorum. Evet, belki iyi bir İngilizce öğretmeni değilim ama anlattığımı düşünüyorum en azından. Örnek cümleler yapmayı unutmayın. Basit kelimeleri ezberleyin. Takmayın. Bu yapılamayacak bir şey değil. Çok gözünüzde büyütmeyin bu olay İngilizceyi. Tamam, zordur ama bu kanalı izliyorsanız zorluklarla başa çıkmayı öğrenmek zorundasınız arkadaşlar. Bu kanalı boş adam izlemez çünkü. O yüzden e, boğazım da yoruldu gerçi. Size iyi günler diliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım bir daha bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Örnek cümleler yazmayı unutmayın. Güçlü olun. Her zaman sağlık kalın arkadaşlar. Çalışın. Pes etmeyin. Görüşmek üzere.